Sadece İK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. E, bugünkü konumuz son genelgeyle değişen S G K rapor ödeme ücretinin nasıl hesaplandığını sizlere tekrar anlatmak istiyorum. Bununla alakalı kanalımızda bir videomuz vardı ama genelge değişince yeni hesaplamayı sizlerle paylaşmak istedim. Aslına bakarsanız bir önceki tablomuzdan çok da farklılık gösteren bir durum yok ama S G K'nın getirmiş olduğu alt ve üst sınırlar var yeni hesaplamada ve hesaplamanın şeklini değiştiren unsurlar var. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum size. Normal hesaplama döneminde son üç aylık brüt rakamımızın ortalamasını alıyorduk. Yapılan genelge değişikliğiyle görmüş olduğunuz gibi son on iki ayın ücretini artık arkadaşlar almamız gerekecek. Bunun için de biz hangi ay rapor alınmışsa bu aydan başlanarak geriye doğru on iki ay gitmiş olacağız. iki bin yirmi bir yılı brüt asgari ücretimiz üç bin beş yüz yetmiş yedi nokta elli T L arkadaşlar. Bunu Ocak ayına kadar bu şekilde işledikten sonra iki bin yirmi on ikinci ay yani Aralık ayındaki asgari ücretimiz ise iki bin dokuz yüz kırk üç T L olduğundan dolayı bunu da yine kalan önceki aylara aynı şekilde bildireceğiz. Bu arkadaşımızın düzenli olarak otuzar gün üzerinden priminin ödendiğini kabul edersek arkadaşlar, e, toplamda da üç yüz altmış gün bir primi olmuş olacak. Burada önemli olan unsurlardan bir tanesi asgari ücrete göre günlük prim esas kazancımızı bulmamız gerekecek ki bunu da asgari ücretimizin otuza bölünmesiyle karşımıza çıkacak. Son on iki aylık toplam brüt ücretimizi ise az önce yanda hesaplamış olduğumuz E on dört sütunundan alabiliriz. Yine prim günümüzü de F on dört sütunundan alabiliriz arkadaşlar. Evet, istediğimiz rakamlar karşımıza çıkmış oldu. Bundan sonra neler yapacağız? Günlük rapor ücretini bulacağız. Günlük rapor ücretimiz arkadaşlar yıllık toplam kazancımızın yani on iki aylık toplam kazancımızın on iki aylık prim gün sayımıza bölümü ile karşımıza çıkacak ki bu da bu tabloda yüz altı nokta doksan bir T L ediyor. E, genelge diyor ki kişinin son on iki aylık brüt esas kazancı günlük asgari ücret prim esas kazancından düşük olamaz diyor ki o da yüz on dokuz nokta yirmi beş T L ediyor. Biz buraya direkt elimizle hesaplanacak günlük ücrete yüz on dokuz nokta yirmi beş T L de yazabiliriz. Ya da buraya isterseniz bir eğer formülü ekleyerek tablomuzu standart hale getirip bundan sonra bir daha bir daha uğraşmamak için daha kullanışlı ve verimli bir hale getirebiliriz. Bunun için de yazacağımız formül şudur. Eşittir eğer parantez aç B altıdaki sayı büyük eşit ise B üçe B altıyı al, değil ise B üç al dediğimizde arkadaşlar yüz on dokuz nokta yirmi beş T L'nin altında kaldığı için B altıdaki sayı biz B üçteki yani günlük esas kazancımızı almış olacağız. Günlük rapor ücretinin tavanı var arkadaşlar. Bu son genelge ile ise artık bir tavan uygulaması geldi. O da günlük asgari ücretin prim esas kazancının en fazla iki katı kadar ödeme yapacağını söylüyor S G K. Bu da şu demek ki brüt ücreti yedi bin yüz liranın üzerinde olan tüm çalışanlarımızın rakamı ne olursa olsun on bin brüt olabilir, on beş bin brüt olabilir. Artık günlük iki yüz otuz sekiz nokta elli T L üzerinden rapor ücretinin tarafına ödeneceği anlamına geliyor ki aslına bakarsanız yüksek S G K'sı olan beyaz yaka ve üst düzey yöneticilerimizin çok ciddi bir rapor kaybı söz konusu oluyor. Senaryomuza devam edelim arkadaşlar. Rapor gün sayımız yirmi gün olsun. Ödenecek rapor gün sayısı dediğimiz olay çoğumuzun bildiği ama tekrar etmekte fayda var. S G K kaç gün rapor alırsanız alın iki günlük ücretini ödemez. yirmi gün rapor aldıysanız on sekiz günlük ücret öder. on günlük rapor aldıysanız sekiz günlük ücretinizi öder. üç günlük rapor aldıysanız ise bir günlük ücretinizi öder ve üç günün altında rapor alırsanız zaten S G K herhangi bir ödeme çalışana yapmaz arkadaşlar. Raporların iki şekli var. Bir ayakta tedavi dediğimiz, rapor alıp eve geldiğimiz, bir de yatarak dediğimiz, işte hastanede yatarak tedavi olduğumuz süreçler var. Bunların hesaplamalarının ikisinde de farklılıklar var arkadaşlar. Onun için de biz ödenecek rapor günü çarpı ödenecek günlük ücretimizi bölü üç çarpı iki yaptığımızda arkadaşlar karşımıza on sekiz günün için bin dört yüz otuz bir T L ödeme yapılacağını görüyoruz. Ayakta tedavilerde rapor ücretimizin, brüt rapor ücretimizin üçte ikisi ödenir. Eğer hastanede yatarak bu tedaviyi görüyorsak arkadaşlar yine günlük rapor günlüğüyle günlük ücretin çarpımı bölü ikisi, yani bu sefer yarısını almış olacağız. O da bin yetmiş üç nokta yetmiş yirmi beş T L edecektir. İş kazasında ise tek farklılık olarak arkadaşlar hesaplamalarımız rapor gün sayımız kaç gün ise onun üzerinden yapılacaktır. İş kazalarında az önceki bahsetmiş olduğum iki günün kesilmesi söz konusu değildir. Aynı oranlar yine ayakta ve yatarak tedavilerde de aynı şekilde geçerlidir arkadaşlar. Hesaplamamız, tablomuz bu şekilde. Bu tabloyu kendiniz de oluşturabilirsiniz. Kendi tablonuz olarak da bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Özellikle çift bordro uygulanan yerlerde arkadaşlarımızın hak kaybı olmaması noktasında aradaki rapor farkını gerçek maaş üzerinden hesaplayıp arkadaşlarımıza ödeyebilirsiniz. Çift bordro hala var mı diye soran arkadaşlarımız oluyor. Maalesef ki ülkemizde bunlar hala var. Gerçek ücret üzerinden sigortanın ödenmediği çok firma var. Bu firmaların da S G K'nın iyi bir denetleme ile tek düzen haline getirmeleri bizim en büyük ümidimiz, en çok istediğimiz Yapılanmalardan bir tanesi bu. Zira zaten çalışırken çok zor şartlarda çalışıyor işçilerimiz. Bari emekli olduğunda rahat etsinler diye ümit ediyoruz. Evet arkadaşlar, yeni iki bin yirmi bir yılında yayınlanan genelgeye göre rapor ücreti hesaplaması bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederseniz mutlu olacağımızı bilmenizi isterim. İlginiz, samimiyetiniz ve sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Sizlere sağlıklı günler diliyorum.